Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımı videomuzda bulunmaktadır. Güzeller güzeli oyuncumuzdan birbirinden özel fotoğraf ve videolar, tatilden özel kareler anında kanalımızda paylaşılacaktır. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.